muza salam dostlar. Bugün sizlerle dostlar Roblox'ta oyun oynamaya değ. dostlar, başka Roblox videolarımı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın dostlar. Ha <coughs> dostlar, başlaq istiyorum Ha dostlar, başlayaq. Abone olup like atmayı unutmayın. Ha dostlar, indi Evimdəyəm. Belə yaşıl bir ev elmişəm və televizora baxıram. Eləbuz orada da bir köpek var. Oo, nə nə qədər də gözəl bir itdir. Nəhsə. İndi sıxaq gedək. Biraz donduğu üçün üzr istəyirəm dostlar. Biraz kasır. Ürüşlərdən nə təbirlədilər. Hə, indi mən gedəcəm dostlar. Qapıyı, ha, hə, açın. Asıl, Açıldı. Hə. İndi gedəcəyəm iç dostlar. Mmm en birinci bir maşın qoyaq dostlar. brookhaven Heaven oyundu bu arada dostlar bu. Sizdə Roblox uygulamanız varsa brookhaven Heaven RP yazarsanız dostlar gələr ve çok gözəl bu oyundu. Motosiklet yazdım. bir Allah Allah görür. Nəsə Qız değil biz bu videoda bir soygul eləyəcək, yəni önemli deyil. şimdi dostlar, e, soygun yeri haraydı? orada da. Ee, Diyesen bunun arkasında polis yerinin arkasında diğerine tarihe. Ne burada? Ay. ben aha orada ha. Burada ha ha. Ama bu kız gitmeli de amirimiz dostlar sonrasında üst taraftan şey diye. Hmm. Değil. Ne zaman daha çok verdim Ondan üçüm burdum Denize yok he? Burdum. Hop. Hop. Allah. Daha yakışı, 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 yakışı. Çöndür ya, çöndür, altdi plaka gəlir. Ah. Get, get yaxşı, mən gedirəm, yaxşı. Çə, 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 çə. Evimə gedib onu bağlaya bilərəm, ey dostlar. Hə, videoda bu şəkildə biraz soxallar, hə, dostlar. Nə hmm, ola bilər? Hmm. Dostlar, indi Ben matas kles daha yaptım. Hatta şimdi matas kles ince... bir, bir maşınla deneceğim mesela burada bir mor maşın var. Allah bildir maşın böyle yarım yarım tarda Hı, burada dikkat. Allah ama şimdi o oh, şeydi, bu, P geri mi Amos. Hi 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 hi. Məni ayırsın. İndi mənim evimə getməliyəm, bəyəndiniz dostlar və abunə olsaq qoymalıyıq. Amma bəncə bizim evimizə gedək, dostlar. Ordandan da gedə bilərik kafeyə, bağa, yeyəcəyəm. İndi əzlar burdadır. Mənim evimdə yaşlı idi. Hə, bu da. Yaşlı oldu, onunla bildim. Bu mənim də olardı. Yəni bundan başqa xəbarlar bilmirəm. Amma bu mənim oldu. مامی هم مامی میش این ده مم مم جال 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 آیا خب جال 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 أنت مو بس فرصة، نحاول نجيب فرصة، نحاول نجيب فرصة، نحاول جال فرصة، نحاول نجيب فرصة، نحاول

çiz, oh, oh, dedim opalay, çizdiğim dostlar, ve işte bu çizdendi bbb, ne kopsa ama evlere girip buradan çıka bile. Şimdi dostlar. Dostlar, şimdi gidec bankamızı. Insta Teams kimi soyaq dostlar. <laughs> <laughs> ha hmm. ha ha. He. Ha dostlar, şimdi gidəc

не архайд байды хаа ордоимш инди buradan gelecek qoycamsa bilmesin burada adam olmazsa kaççı kaç. Geç, geç, geç. dostlar dostlar. bunu Alalım, Yukarıdaki o kapıyı atasam. Buradan Ha, bırak koydum. Şu. Ha, dostlar bildiğiniz gibi kapı kapıyı da atmamız lazımdı. Onu düşsem, Bombay'da, tam tamam şuraya koyarsak, olar. Ha dostlar, şimdi parkta da zayıf bu bombayı. Gözde bunu, ne kadar parkta da zayıf ha? ne kadar da zayıf ha? Burada işareti gelmeliydi. Dostlar, diyorsam gelmedi, telten koyalım. Allah bizi bile da. Bırak.

şu evin arkasını kesinler dostlar? Hay! Bu oh, sanki oldum dostlar. Bu fakir iyi değil mi sanki oldu? Ba. Ha dostlar, dostlar gördüğümüz oldu ve bu videonun sonuna geldik burada tam da onu orada kilitledi dostlar her şey planladığımız için oldu dostlar ha dostlar başka Roblox videoları istiyorsanız abone olup like atın dostlar. Her dostlar sağ olun. Bye. bye.